Etrafında dostu kalmamış. Çok net. Arkadaşı yok. Hocanın durumu hiç iyi değil. Hocaya acilen bir tane arkadaşı, kankası, kimse alsın bir iki gün bir yere götürsün. Bir önce fizikten başlasın değiştirmeye.
Sakalları diyorsun.
Saçlar, sakallar, bakışlar. Böyle ölü, ölü gibi bak, bakışlar olmaz yani. Üzerinde bir ölü toprağı var. Olmaz. Hemen dinçleşeceksin. Hemen. Hayattaki en kötü günlerinde en şık olacağın haller olacak. Bak bu tavsiyemdir size.
Güzel.
Çok moraliniz bozuyor. Üzerinize oynanıyor. En şık o gün olacaksınız. Düğüne gider gibi giyineceksiniz. Hep güleceksiniz. Ben buradayım kardeşim.